Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki şiş oldukça şık olan bir örgü modeliyle geldim. Bunun için orta kalınlıkta bir örgü yünü ve üç buçuk numara örgü şiş kullanacağım. Modelimin anlatımına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, modelimi anlatmaya başlamadan önce örnek olması için e, ters düz lastik ördüm. Siz dilediğiniz lastik modelini uygulayabilirsiniz. Modelimizin ilmek sayıları ise on dört ve katlarından oluşmakta. on dört, yirmi sekiz, kırk iki diye devam ediyor. Artı on üç ilmek ilave ediyoruz örneğimizi tamamlamak için. Modelim on iki sıra ve ilk sırasındayım. Baştaki ilmeği örmeden alıyorum. beş ilmek düz örüyorum. üç, dört, beş. Bu başta ve sonda örneklerimiz yarım olacak ve ortadaki örneklerimiz tamam olacak. beş ilmek düz ördükten sonra üç ilmek ters örüyorum. Tekrar beş ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Buraya kadar bir model. beş ilmek düz örüyorum. üç ilmek ters örüyorum. beş ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Buraya kadar ikinci modelim tamamladım. Şimdi de yarım modelimiz. beş ilmek düz örüyorum. üç ilmek ters örüyorum. beş ilmek düz örüyorum. İkinci sıra ve arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Arka yüzünde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Yani düzleri düz, tersleri ters olarak örüyoruz. üç ilmek düz, beş ilmek ters, bir ilmek düz, beş ilmek ters örüyorum. üç ilmek düz örüyorum. beş ilmek ters örüyorum.
Bir ilmek düz örüyorum. beş ilmek ters örüyorum. Modelimin başlangıcında ilk sırasında göstermek istedim arka yüzünü. beş ilmek ters örüyorum. Üçüncü sıra ve ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Yine beş ilmek düz örüyorum. üç ilmek ters örüyorum. beş ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. beş ilmek düz örüyorum. üç ilmek ters örüyorum. Dördüncü sıra arka yüzünde terslerimizi ters, düzlerimizi düz olarak örüyoruz. Beşinci sıra ve ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. üç ilmek düz örüyorum. iki ilmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru kesiyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Bu üç ilme, üç ters ilmeğim vardı. Ortadaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek ters örüyorum ve iki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. üç ilmek ters örüyorum. Buraya kadar bir modelimizi ördük. Bir ilmek ters örüyorum. üç ilmek düz örüyorum. İlmeklerimin yönünü değiştirerek sola doğru kesiyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. üç ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. üç ilmek düz örüyorum. İlmeklerimin yönünü değiştirerek Takamadım. Düz olarak eksiltiyorum. Bir ilmek ters örüyorum, bir artırma yapıyorum, bir ilmek düz örüyorum, bir artırma yapıyorum, bir ilmek ters örüyorum ve iki ilmeğimi sağa doğru düz olarak eksiltiyorum. Altıncı sıra arka yüzündeyim. Tersleri ters, düzleri düz olarak örüyorum. Ama bu artırmış olduğum ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Yedinci sıra ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. İki ilmek düz örüyorum. Bu ilmeklerimin yönünü değiştirerek düz olarak eksiltiyorum sola doğru. Bir ilmek ters örüyorum. Bir artırma yapıyorum. üç ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. iki ilmeğimi sağa doğru düz olarak eksiltiyorum. iki ilmek düz örüyorum. sekizinci sırada arka yüzündeyim. Tersleri ters, düzleri düz olarak örüp geliyorum. dokuzuncu sıra ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. İlmeklerimin yönünü değiştirerek sola doğru düz olarak eksiltiyorum. Kesiyorum yani. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek artırma yapıyorum. beş ilmek düz örüyorum. Bir ilmek artırma yapıyorum. Bir ilmek ters örüyorum ve iki ilmeğimi sağa doğru düz olarak eksiltiyorum.
onuncu sırada arka yüzündeyim ve ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Yani tersleri ters, düzleri düz olarak örüp geliyorum. on birinci sıra ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum ve ilmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru eksiltiyorum. Bir ilmek, pardon, bir ilmek ters örüyorum, bir ilmek artırma yapıyorum ve yedi ilmek düz örüyorum. Artırma yapıyorum, bir ilmek ters örüyorum, iki ilmeğimi sağa doğru eksiltiyorum. on ikinci sıra ve arka yüzündeyim. İlmekleri gördüğüm gibi örüp geliyorum. Yani tersleri ters, düzleri düz olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, birinci modelimi tamamladım. Modelimiz bu şekilde. on iki sırada bir kendini yenileyen bir model ve dilerseniz ikinci modelimi ilk sırasını birlikte örelim. Yani şu en başta ördüğümüz sıradayız. Baştaki ilmeği örmeden alıyorum. beş ilmek düz örüyorum. üç ilmek ters örüyorum. üç ilmek düz örüyorum.
Bir ilmek ters örüyorum. beş ilmek düz örüyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde altta ördüğümüz gibi devam ediyoruz. Eğer takıldığınız bir yer olursa videoyu baştan izleyerek bakabilirsiniz. Ben daha önceden örmüş olduğum büyük modelimi gösteriyorum. Angora tiftik bir iple ördüm. Çok şık oldu. Hırka, yelek, kazak, her türlü örgü modeline uygun gördüğünüz gibi. Gayet şık bir model. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.